Bayım, beni dinleyin lütfen. Bakın, ben o kadar parayı bir günde nasıl bir araya getiririm?
Hanımefendi, bunu Sarı için o teklifi yapmadan önce düşünmeniz gerekirdi, öyle değil mi efendim? He?
Bakın, bakın yine anlaşılmaz bir şekilde konuşuyorsunuz. Ben sizin Tali dediğinizi duydum. İşte Sari demeyi bilmiyor musunuz siz, Sari?
O sizi değil, beni ilgilendirir. Benim nasıl konuştuğumdan size ne? Siz sadece parayı ne zaman hazırlayacaksınız onu söyleyin.
Bakın, bana sadece biraz daha zaman verin. Ben parayı toparlamak için elimden geleni yapacağım.
Parayı nasıl bulduğunuz umurumda değil. Ben paramı bugün istiyorum. Evet.
Hayır hayır bayım. Ben size paranızı bugün veremem. Bakın, şu anda bende 100.000 rupi yok ki. Hem eğer o kadar aceleniz varsa Karina Kapoor'un sarisini geri alabilirsiniz.
Hayır, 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 hayır hanımefendi. Ben Sarı'yı geri almam. Ayrıca şunu da unutmayın ki fotoğrafınızı gazetelerde bastıracağım. Son dakika, son dakika. Modi ailesinin gelini dolandırıcı çıktı. Toplumsal Gelişim Derneği'ni dolandırdı diyeceğim.
Ha? Ne söylüyorsunuz siz?
Sadece söylemiyorum. Bunu hemen yapacağım hanımefendi. Siz tüyü bitmemiş yetimin hakkına girdiniz. Şimdi beni iyi dinleyin hanımefendi. Ben ailenizi perişan ederim sizin. Anladınız mı Bayan Raşi? Anlıyor musunuz?
Hayır hayır, bunu yapamazsınız.
Bakın, karşınızda sadece iki seçenek var. Ya bana parayı verirsiniz ya da isminizin gazetede büyük puntolarla çıktığını görürsünüz.
Hayır hayır bayım. Bakın, ben size tam 100.000 rupilik borcumu yarın vereceğim sabah.
Tamam.
Rashi Modi olarak size söz veriyorum.
Peki tamam. Yarın sizi bekliyorum o zaman, tamam.
Yenge, sen burada...
Neden? Ben buraya şu anda gelemez miyim yani?
Hayır, demek istediğim ben seni görmedim.
Evet. Çünkü sen telefondaydın.
Evet, telefondaydım.
Meti maaşından avans olarak aldığı parayı sana geri verdi mi?
Evet, geri verdi. Sana söylemeyi unutmuşum.
Sürekli onu unuttum, bunu unuttum. Rashi, sen görevlerin konusunda nasıl bu kadar sorumsuz davranabiliyorsun? Sana bir daha şikayet etme fırsatını bana vermemeni söyledim Rashi. Anladın mı?
Evet. Anne, o açık artırmadaki adam yine aradı. Hani şu sürekli tali tali diyen.
Ne?
Evet, o suratsız da yanımdaydı.
Peki o duydu mu?
Orasını bilmiyorum. Ama anne, korkudan sinirlerim alt üst oldu.
Boş ver şimdi onu. Önce bana yemin et. Kolyeyi çalmadığını söyle.
Anne, yine mi? Anne, kolyeyi ben çalmadım diyorum. Of, senin üzerine yemin ederim.
Hayır hayır. Benim üzerime yemin etme. Sen en sevdiğin oyuncunun üzerine yemin et.
Tamam anne. Shah Rukh Khan'ın dublörünün üzerine Kareena Kapoor ve bütün Bollywood üzerine yemin ederim ki o kolyeyi gerçekten ben çalmadım.
Peki, tamam o zaman.
Ne demek tamam? He? Hayır anne, hiçbir şey tamam değil. Evdeki herkes hala kolyeyi benim çaldığımı düşünüyor.
Alo? Kundan Şah Kuyumculuk mu?
Alo komiser bey. Bir şikayette bulunmak istiyorum.
Anne, ben şimdi kapatıyorum. Aşağı inmem gerek. Hala benden mi şüpheleniyorlar bir bakayım.
Tamam, beni de haberdar edersin ha?
İyi günler.
Kokila, düşünüyordum da bu kutulara da bir bakabiliriz. Belki koyup unutmuşuzdur.
Gopi kızım, sen hiç merak etme. O kolyeyi mutlaka bulacağız. Hetal canım, sanırım ben biraz önce Rashi'nin bir müzayedeciyle konuştuğunu duydum.
Ne?
Evet Hetal.
Raşi abla.
Ah! Oh!
Raşi? Ne oldu?
Hayır hayır, ben iyiyim. Sadece ayağımı burktum. Ben gidip bir buz koyayım.
Ben hemen Meti'ye buz getirmesini söyleyeyim.
Hayır hayır anne. Ben hallederim. Ayağımı burktum sadece. Meti yukarıda iş yapıyor. Yukarıdaki odayı temizliyor. Sen boş ver. Önemli değil. Ben kendim alırım. Sorun değil. Yenge, bu Meti'nin avans ödemesi.
Raşi abla ben...
Ay hayır Gopi. Sen otur dinlen. Bak, her şey düzelecek. Zaten başım beladaydı. Üstüne bir de bu sorun çıktı. Her neyse. Ben zaten yapayalnızdım. Bu sorunla da tek başıma başa çıkarım. Bu burada. Gopi'nin kolyesi bu. Evet. Anne, yenge.
O mesajı kim gönderdi acaba? Kimse kim. Beni ilgilendirmez.
Evet Kincel.
Daval, neredesin sen?
Kincel ben yoldayım. Söylesene ne oldu?
Hayır. Bir şey yok. Bu arada öğle yemeğine geleceksin değil mi?
Evet geleceğim. Ama neden soruyorsun ki?
Eğer geliyorsan Daval, o zaman yoğurt getir lütfen. Evde yoğurt kalmamış.
Tamam Kincel. İyi günler.
Buzlukta mı? Ama bu nasıl olur? Sen bu kolyeyi buzlukta mı buldun Raşi?
Evet yenge. Ben şimdi ayağıma koymak için buz almaya gitmiştim. O zaman bunu buzlukta buldum. Daha şimdi. Anne doğru söylüyorum. Yalan söylemiyorum. Ben bu kolyeyi sen ve yengem onu Gopi'ye verdiğiniz gün görmüştüm. Sonra da bugün buzlukta gördüm işte.
Rashi, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Yenge, lütfen. İnanın bana. Kolyeyi gerçekten buzlukta buldum. Ben buz almaya gitmiştim.
Rashi, kolyeyi buzluğa kim neden koysun?
Yenge, bunu size ispatlayacağım. Gerçek şu ki kolyeyi buzlukta görünce ben de çok şaşırdım. Anne, Cigar, bari siz sözüme inanın. Gopi, ya sen?
Anneciğim, bu kolye gerçekten buz gibi olmuş. Görünüşe göre bu kolye uzun zaman buzlukta kalmış.
Evet Bay Tivar. Ne? Evet, kendisiyle teslimat hakkında konuştum. Toplantıya geliyorum. Önce siz onunla bir konuşup bana dönüş yapın. Tamam. Hayır. Zamanında gelirim. Ah Tanrım. Rashi'nin bu işte bir suçu yok. Rashi doğru söylüyor. Kolyeyi orada ben bıraktım.
Ahem, sen mi?
Anne, ben su içmek için mutfağa gitmiştim. Ama o sırada telefonla konuşuyordum. Ama anne, telefonla konuştuğum için kolyeyi buzluğa koyduğumu fark etmemişim. Özür dilerim. Nasıl böyle dikkatsizlik yaparım gerçekten hiç bilmiyorum anne. Hiç bu kadar dikkatsiz değildim. Ama bu sefer bu nasıl oldu? Rashi, özür dilerim.
Önemli değil Ahem abi. Sorun değil.
Hayır Rashi. Hepsi benim suçum. Bu kolye yüzünden Cigar'ı da azarladım. Özür dilerim.
Hayır hayır abi. Sen büyüğümsün. Beni azarlamaya hakkın var. Sorun değil.
Evet Ahem, arada sırada başka bir işle uğraşırken aklımız dağılabilir ama büyük bir dikkatsizlik bu. Bundan sonra dikkatli ol.
Peki anne. Yine de çok üzgünüm.
Rashi, neden hala bu kadar gerginsin? Tamam, artık kolyeyle ilgili gerçeği öğrendik. Ama benim sana soracağım başka bir soru daha var Rashi.
Bana doğru cevap vereceğini umuyorum. Ben senin telefonda biriyle konuştuğunu duydum. Hatta yarına kadar konuştuğun kişiye de 100.000 rupi vereceğini de duydum. Mesele nedir Rashi?
Yenge, ben...
100.000 mi? Rashi, kime 100.000 rupi ödemen gerekiyor?
Ben de onu anlamıyorum Cigar. Kime 100.000 rupi borçlandın ki?
Yenge, sana gerçeği söylersem beni yine azarlayacaksın.
Eğer azarlanacak bir şey yaptıysan o zaman seni azarlamaya elbette hakkım vardır. Şimdi herkesin önünde gerçek her neyse söyler misin lütfen Rashi?
Elinizi kaldırın yoksa sarı elden gidecek.
Sari!
Aa evet, ben tali yemek isterim.
Sari!
Siz biraz önce bu sarıya 100.000 rupi teklif ettiniz.
Yenge, inan bana. Ben oraya sarıyı almaya gitmedim. Ben sadece tali yemek istiyordum. Teklif falan yapmak istemiyordum. Doğru söylüyorum. Annemin üzerine yemin ederim o adamlar bana paranın bir yetimhaneye bağışlanacağını söylediler. Yenge, lütfen inan bana. Doğruyu söylüyorum.
Rashi ama... Peki sen neden bunu onlara söylemedin?
Cigar, onlara laf anlatmak için çok uğraştım ama beni dinlemiyorlar.
Rashi kızım, keşke oradayken bizi arayıp haber verseydin. 100.000 rupi hiç de az bir para değil. Sen onlara o kadar parayı nasıl ödeyeceksin?
Hetal, 100.000 rupiyi onlara biz vereceğiz.
Ne?
Rashi evet bir hata yapmış. Ama farkında değilmiş. Şimdi bu hata yüzünden bir yetimhaneye o kadar para gidecekse bundan ne zarar olur ki? Bu gerçekten çok yüce bir iş. Öyle değil mi Rashi?
Yenge, ama o sarı çok kötü. Şu anda annemde.
Rashi, onlara 100.000 rupiyi biz ödeyeceğiz ve sen de o sarıyı annenden geri alacaksın. Diwali bayramında bayramlık olarak da o sarıyı giyeceksin.
Sana bayramda bayramlık olarak yeni kıyafet almayacağız Rashi.
Yenge, söylediklerime inandığın için teşekkür ederim.
Artık olan olmuş. Ama bundan sonra ne yaparsan yap, önce düşünerek yap. Unutma, farkında olmadan bundan çok daha kötüsü olabilirdi. Anladın mı Rashi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.